Merhabalar herkese. bin dokuz yüz doksan beş yılında Dünya Şampiyonluğu maçında karşılaşan ikili Garry Kasparov ve Vishy Anand tam otuz yıl sonra on iki oyunluk özel bir maç için tekrar buluştular ve dün dört tane karşılaşma oynadılar. Ben bunlardan bir tanesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Beyazlarda Anand var, siyahlarda Kasparov var. Zaman temposu beş dakika artı üç saniye. Bakalım iki satranç efsanesi, iki eski dünya şampiyonu neler yapmış? Tahtadan da anlayabileceğiniz gibi bu normal bir satranç mücadelesi değil, bir Chess dokuz yüz altmış veya Freestyle Chess mücadelesi. Anand E dört ile başlıyor. E altı hamlesinden sonra G üç ile H birdeki filin çaprazı açılmak istenecek. D beş hamlesi geliyor Kasparov'dan. F dört ile beyazlar daha fazla alan kazanmak isterse isterken D çarpı E dört, fil çarpı E dört hamleleri. Şimdi Kasparov G altı oynadı. Hem piyonunu savundu hem filinin çaprazını açtı. Anand ise at C üç gelişim hamlesiyle buraya karşılık veriyor. Fil C altı. Şimdi Kasparov'un fil çarpı C üç, fil çarpı E dört gibi istekleri olabilir. Bu yüzden fil F üç karesine hem atın hem vezirin savunduğu bir kareye çekiliyor. E, at E'ye at E yedi ile devam ederken siyahlar, beyazlar da fil F iki ile devam etti. Kasparov'un buradaki hamlesi at F beş. Özellikle siyahların alan olarak veya gelişim olarak bir sıkıntı yaşamadığını görüyoruz ve D dört karesinde de bir hakimiyeti olduğuna dikkat çekmek istiyorum bu pozisyonda. Ee, beyazların D piyonunu süremediğini kolay kolay görüyoruz. Şimdi vezir E iki ile devam ediyor burada Vishy Anand. At D dört hamlesiyle vezir fil çatalı gelince de fil çarpı D dört almış Anand. Vezir çarpı D dörtten sonra ise burada beyazların hamlesi uzun rok atmak oluyor. Normal satrançta şah ve kale nereye gidiyorsa aynı yere gidiyorlar ve aynı kurallar geçerli diyebilirim. Uzun rok hamlesinden sonra Kasparov ters kanada rok atıyor. Kısa rok atıyor. Aslında uzun bir kısa rok atıyor da diyebiliriz herhalde. Şah bir anda tam ters köşeye gitti ve heyecanlı bir karşılaşma bizleri bekliyor. Özellikle bu sürelerde, ama dikkat ederseniz oyuncular tabii ki e, bazı hamleleri yaparken çok fazla süre harcıyorlar. Çünkü hani yani normal satranç olsaydı çok daha hızlı oynayacaklardı ama bu tahtayı ilk defa gördüler. Gün başında fil çarpı C altı hamlesini oynuyor burada Anand. At C altıdan sonra ise at F üç ver veziri, vezir B altı karesine gitti. Tabii ki filin çaprazı ve buradan vezirin bakışları tehlikeli olabilir Anand için. Anand ise burada at E beş hamlesini oynuyor. At E beşten sonra şu düşünülebilir. Yani filin çaprazı kapandı. At güzel bir merkezi kareye oturdu ve bir taraftan da tabii ki at D yedi çatal istekleri var. Bu çatal isteği kale D sekiz ile kale A D sekiz ile yanıtlanıyor. Şimdi Anand vezir E dört oynuyor. Diyor ki ben C altıya doğru saldırılar yapıyorum. Ne yapacaksın? E beşi almak zorunda mısın yoksa diyor. Fakat Kasparov burada bilgisayarın en doğru hamlesini hesaplamayı başarıyor ve yirmi sekiz saniyede F beş hamlesini buluyor. F beş Biraz defoları olan bir hamle gibi. Çünkü F beş oynayıp veziri istiyorsunuz ama E altı piyonunuz geride kalacak. Bunu nasıl kur-, e, savunacaksınız? Buraya baskılar yapabilecek mi beyaz taşlar? Hemen devam ediyoruz. Vezir E ikiye kaçtı burada Anand ve at çarpı E beş hamlesi geldi. At çarpı E beşten sonra zaten beyazlar F çarpı E beş almak zorunda ve bu yapıda E altı piyonuna ulaşmak kolay değil. Bu yüzden Kasparov'un buradaki hamleleri başarılı gibi görünüyor. Fil E beşteki piyona bakıyor ve yine önemli bir şey, beyazlar burada D dört oynayamadığı için bu yapıyı sağlamlaştıramıyor. E beşteki piyonu başka bir şekilde diğer taşlarıyla savunmak zorunda Vishy Anand. Kale D dört hamlesi geldi burada. Kasparov'dan diğer kaleyi de oyuna katmak isteyecek D sekizden ve bu kale de her an tabii ki daha aktif karelere doğru gitmek isteyebilir. Dördüncü yataydan kale F dört hamlesi geldi. Vishy Anand gel kaleleri değişelim deyince de kale F D sekizde o kale destekleniyor şimdi. Kasparov tarafında kale çarpı D dört, vezir çarpı D dört hamlelerinden sonra ise tabii ki E beş piyonu isteği kale E bir hamlesiyle birlikte savunuluyor burada Anand tarafında. Diyeceksiniz ki ya oyun çok sadeleşti. E beş piyonu burada çok kritik bir rol üstleniyor ve e, siyahlar oyunu nasıl geliştirecek? Siyahların bir baskısı var. Kasparov bu baskıyı elde etti E beş piyonu sayesinde ama nasıl kazanacağız? Bunun sanki net bir resmi yokmuş gibi. C altı ile devam etmiş Kasparov. Vezir E üç. Şimdi kritik hamlelerden bir tanesi. Gel vezirleri değişelim diyor burada ve Kasparov diyor ki tamam, vezirleri değişmek istersen değişebilirsin. Ben fil G yedi oynayacağım. Filimi aktif etmek isteyeceğim. Fil vezir değişildikten sonra H altı karesine doğru gidebilir. Vezir çarpı D dört, kale çarpı D dörtten sonra ise burada Vishy Anand D üç hamlesini oynuyor. Fil H altı şah çekmek zaten çok önemli değil. Şah kaçılabildiği için burada G beş hamlesini oynuyor. Kritik bir an çünkü yani siyahlar çok bilgisayara bakıldığında çok önemli bir kazançtaymış gibi görünüyor. Gerçekten bir kazanç var ortada çünkü hani bu piyonu savunamaması, D dört sürememesi beyazların başına bir bela ve siyah acaba bir şekilde bu piyona ulaşabilir mi? Siyahın şöyle bir yolu var aslında. Siyah bu kaleyi geri çekip, neden geri çekmesi gerektiğini anlatacağım. Ardından yavaş yavaş buradaki üçe ikiyi şahıyla beraber, filiyle beraber destekleyerek devam edebiliyor. Böyle bir kazanç yöntemi var. Fakat bu uzun bir yöntem. O kadar kısa veya kolay bir yöntem değil. Hemen bakıldığında hesaplanamayabilir ama içgüdüsel olarak bu hücum zaten Kasparov tarafından yapılacaktır. Ki G beş hamlesi geliyor. G beşten sonra ise burada A üç oynuyor Vishy Anand. At E iki hamlesi burada Ee, önemli gibi duruyor. At E ikiden sonra kale istekte ve kale kaçıldıktan sonra da D dört ile artık beyazlar huzura erecek. Çünkü o E beş piyonunu artık savunmak zorunda değilim. Piyonumla savunduğum zaman diğer taşlarım aktif olabiliyor. Fakat burada Anand'ın düşüncesi şu: rakip kale A dört oynayacak, A ikiye saldıracak ve e, ben şimdi at C üç hamlesini oynarsam yine aynı mevzu, D dört süremeyecek olacağım ve işte kale D dört oynayabilir. Hamle tekrarı olmak istemiyorsa siyahlar kale G dört tarzı şeyler oynayabilir. Burada A üç hamlesi zaten oynanamıyor. Çünkü E beşteki piyonun boşta olduğunu görüyoruz. Bu yüzden Anand burada A üç oynuyor.
At E iki oynayacak, sonra D dört oynamak isteyecek. Kale A dörtten kaçınmış oldu Anand. Fakat Kasparov da buradaki inceliği yakalayamıyor. Tabii ki bu sürede her şeyi yakalamak kolay değil. Kasparov burada şah F yedi oynuyor. Kasparov'un kalesini geriye çekip ardından bu piyonları ilerletme durumlarına bakması gerekirdi. Fakat burada uyuduğu ne oldu? At E iki hamlesi oldu. At E ikiden sonra kale istekte. Kale D yediye şimdi dönünce ise D dört sürüşü geliyor. D dört sürüşünden sonra artık E beş piyonunu ben düzgün bir şekilde savunabildim beyaz taşlar olarak. Yine de Kasparov oraya saldırıyor C beşte. C üçle devam edildi. Desteklendi orası. C çarpı D dört. C çarpı D dörtten sonra ise H beş sürüşü geliyor. Tabii ki fazla piyon olan taraftan yavaş yavaş siyahlar yüklenmeye başlıyor. Çünkü beyazların fazla piyonu olan yer burası. Yani fazla piyonu D dört ama o piyonu sürmesi çok mantıklı değil. Gördüğünüz gibi hem D piyonu hem E piyonu boşta kalacak öyle durumlarda. Şah C iki ile Anand yavaştan şahını gelmeye çalışıyor. Fil H altı hamlesinden sonra şah D üç ve G dört hamlesinden sonra da A dört. Vishy Anand'ın hamleleri açıkça söylemek gerekirse yani burayı ilerletme yönünde anlıyorum ama çok da fazla yararlı hamlesi olmadığını söyleyebiliriz. Şimdi Kasparov şah kanadındaki planlarına devam etmek istiyor. Fil G beş oynuyor. H dört sürmek isteyecek. Vishy Anand orada A beş sürünce de H dört sürüşü geliyor. B dört Anand buradan sürüşlerine devam etti. A altı ile karşılandı. Artık buradaki sürüşleri de bitirmiş durumda Garry Kasparov ve kale B bir. İlla B beş sürmek istiyor gibi görünüyor burada Vishy Anand ki B yedideki piyonda bir baskı yaratsın. Rakip buraya bütün e, materyallerini aktaramasın. Fil D sekiz dönüldü burada Kasparov tarafından ve at C üç. Aslında bakıldığında yavaş yavaş hani Kasparov'un süresi de azaldıktan sonra Anand Kasparov'a nazaran daha aktif bir satranç oyuncusu ama ikisi de yani Kasparov çok uzun süre önce emekli oldu. Anand da yarı emekli bir modda takılıyor diyebiliriz artık. At C üç, at A dört, at C beşe doğru zıplamak isteyecek ve at C beş karesinde tabii ki mükemmel bir taş. Şah G altı ile yavaştan Kasparov şahıyla piyonları desteklemeye çalışacak. At A dörtten C beşe doğru zıplayacak demiştim. Fakat fil E yedi geldi. Yine de burada Anand fil C beş oynuyor. At C beş oynuyor. Fil çarpı C beş, B çarpı C beş hamlelerinden sonra ise B yedi piyonu geriye kalmış vaziyette. Siyahlar buradan yüklenirken aynı zamanda kalesinin burayı desteklemesi gerekiyor. Gergin bir kale oyun sonuna doğru gidebiliriz ve F dört oynuyor. Kasparov diyor ki ne yapacaksın? Ben G üçteki piyonunu istiyorum. Bu G üçteki piyon F dörtteki piyonu alıyor. Çünkü yani oradan bir geçere izin vermemiz tabii ki kolay kolay mümkün değil. Şah F beş karesine gidiyor şimdi bu piyon karşılığında. F dörtteki piyonu istiyor burada Garry Kasparov. Şah E üçlü orası desteklendikten sonra da kale G yedi. Kasparov'un ne istediği çok açık. Kasparov G piyonunu sürmek istiyor. Bunu engellemek isteyen kim? Bunu engellemek isteyen de Vishy Anand. Kale G bir ile buranın karşısında duracak. Zaten bu piyon sürüldüğünde değişip değişip şah F üç hamlelerini oynayabilir. Şimdi Kasparov kale G sekizini oynuyor ve kale B birden sonra da kale G yedi.
Oyunun en kritik anı. otuz sekiz saniye yirmi bir saniye. Kasparov'un çok daha az süresi vardı. Vishy Anand daha rahattı süreden. Fakat burada Anand oyunu zorlamaya karar veriyor. Burada Anand diyor ki ben bu oyunu kazanmam lazım. Kasparov'un da süresi azken ben Blitz'te e, bir şekilde bu oyun sonunu kazanırım diyor ve D beş hamlesini oynuyor. D beş karesinden piyonunu feda ediyor. Amaç buradaki piyonu ortadan kaldırabilmek. Şimdi Kasparov E çarpı D beş alınca da kale B altıya indi. Kale B altı ne istiyor? Kale F altı gelerek mat etmek istiyor. Kasparov'un yirmi iki saniyesi var. Matla burun buruna, o matı engellemek için zaten önceden de sür-, sürmek istediği piyonunu sürüyor G üç karesine. Kale F altı artık mat değil çünkü şah G dört karesine gidebilecek ama bu G üç sürüşü e, burada Vishy Anand'ın şah F üç sürmesine sebep oldu. Ne yapıyor? Vezire çıkmıyor muyuz? Hayır. Öncelikle bir duralım çünkü bu hamle sadece şahı sokmamaya çalışmıyor. Yani şahı buraya sokmamaya çalışıyor. Çünkü e, bu piyonlarla bir alakası yok. Şimdi kale F altı mat isteği var ve bu mat isteğini durdurmak için Garry Kasparov'un sadece bir tane hamlesi vardı. O hamleyi buldu. Kale G altı. Süreler yirmi dört saniye, yirmi iki saniye ve Vishy Anand burada H çarpı G üç alsaymış onun beraberliğe doğru gidermiş. Fakat Anand yirmi dört saniyesinin on üç saniyesini harcıyor. Kale çarpı G altı hamlesini alıyor. Kale çarpı G altı çok büyük bir hata. Bu oyunu kazanmak istemişti. Rakibi mat edemedi. Rakibi hata yapmadı. Beraberlik istemek yerine, başka bir hamle yapmak yerine kaleleri değişmek isteyince şah çarpı G altı hamlesinden sonra H G üçte geliyor. Fakat burada belki de Anand'ın kaçırdığı hamle H üç. H üç hamlesi şah G üç, e, H G üç şah G üçten sonra bu piyonlar bağlı olduğu için Anand adına bu pozisyon kazançtı. Çünkü siyah şah bu piyonları hiçbir zaman alamayacak. Fakat bu pozisyonda şimdi bu piyona bakmak zorundasın. Fakat beyazlarda da üç tane kuvvetli piyon var. Yan yana bağlı. Bunlar yürüyemez mi? Anand da onları yürütüyor. G dört, D dört. İşte olayın kritik anı burada. Bu iki piyon şahın erişmesi için çok uzakta. Bazen iki piyon üç piyondan daha fazla önem taşır. Bazen iki piyon üç piyondan daha az hızlı gider. İşte tam o anlardan birindeyiz. F beş şah çekiyor burada Vishy Anand. Şah G yediye kaçılıyor e, Kasparov tarafından. E altı sürüşünden sonra ise H iki geliyor. H birden vezire çıkmak istiyor burada Kasparov. Birinin onu tutması lazım. O da şah. Başka taş tutamaz. Fakat onu tutarsan diğer taraf gidiyor. İşte D üç hamlesinden sonra Vishy Anand bin dokuz yüz doksan beş yılındaki maçı da kaybetmişti. on buçuk yedi buçuk. Buradaki, e, bu karşılaşmadaki oyunlardan bir tanesi de böyle kaybediyor. Dün dört tane karşılaşma oynadı bu iki efsane isim. iki tane yirmi beş dakikalık tempo, iki tane beş dakikalık tempo oynadılar. iki yirmi beş tempoluk, yirmi beş dakika tempoluk oyun berabere bitti. Bu oyunda Kasparov kazandı. Diğer oyunda berabere bitti ve Kasparov iki buçuk bir buçukluk skorla dünü galip kapattı. Fakat toplam on iki oyun var. Bu gece de dört oyun, yarın gece de dört oyun oynayacaklar ve toplam on iki oyun sonucunda bakalım kim galip gelecek. Bu oyun neden bitti? Ne yapabiliriz diye soracak olursanız, yani söylemek gerekirse çok da fazla bir şey yapamayız. D üç sürüşünden sonra hani e, vezire çıkayım, ben de vezire çıkayım. Ha, vezire çıkamıyorum. Şah F yedi beni engelliyor. E tamam, burayı tutalım. Rakip sürsün. Olay bu ya, sürsün. Ve şimdi sıkıntı artık yani ne bunu sürebiliyorum ne bunu sürebiliyorum. Bunu gelmem lazım. İşte üç piyon iki piyondan neden yavaş? Tam da burada yavaş. D bir vezire çıkılabiliyor ve G altı şah çekilse dahi burada şah F altı da kazanır. Çünkü şah F altıdan sonra şah F altıdan sonra rakip vezire çıkacak ama biz ikinci vezire çıkıyoruz ve kaçtıktan sonra vezir F üç mat var işin e, kısacası. Şah E sekiz hamlesi de kazanıyor basitçe çünkü F yedi sürsen dahi bu var. Çok yavaş üç piyon. Yan yana üç piyon çok yavaş. Uzakta birbirinden ayrık iki piyonsa çok hızlı bir şekilde ilerliyor, görüyorsunuz. Bu yüzden Garry Kasparov bu oyunu kazandı ve dünü iki buçuk bir buçuk galip tamamladı. Ben bugün sizlerle bu karşılaşmayı paylaşmak istedim. Umuyorum benimle aynı keyfi aldınız. Diğer günler başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.